Fetih var.
Allah'a şükürler olsun. Bugün temel atma törenini düzenledik. Bu şekilde güzel hizmetler etmeyi Allah'tan niyaz ediyorum.
Gördüğünüz gibi Düzce'de çok kalıcı temeller atılıyor.
Buradan, çamurdan, sıkıntıdan kurtaracak projelere kim destek oluyorsa esnafım adına, tüketiciler adına teşekkür ediyorum.
Şehirciliğin bütün gereklerini yerine getireceğiz. Biz medeni insanlarız, medeni bir şehirde yaşayacağız. Yaptığımız her şey Düzce'nin bugününü kurtarmak değil, geleceğini kurmaya ilişkindir. Ve bir şehri şehirciliğin gerekleri, şehirciliğin standartları çerçevesinde inşa etmeye çalışıyoruz. Bakın 10 temel esas demiştim. Bunlardan birisi kalitedir. Yaptığımız her şey şehir standartları çerçevesinde ve bir kalite düzeni çerçevesindedir. Şehrimize hayırlı olsun, Düzce'mize hayırlı olsun.